Ve EFE top havuzunda.
Arkadaşlar burada daha çok top var.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar dörtlüden atlayacağım.
Gerçekten. Hadi bakalım, çok tehlikeli bir şey yapıyor Efe şimdi.
Sesin için.
Evet, sizin için.
Haydi.
Ve Efe atlıyor.
Haydi.
<gasps> 4 basamak hem de.
Haydi.
Haydi bismillah. Efe iyi misin?
İyi.
Yardıma geleyim mi?
Çok iyi.
Tamam, her şey yolunda mı?
İyi.
Allah, Allah.
İyi.
Efe, sence kaç tane top var bu havuzun içinde?
Burada 2000.
2000 diyorsun. Hangi renkler var burada?
Turuncu, sarı, pembe, toprak, ratit.
<laughs> Efe, dişini göstermek ister misin arkadaşlarına? Efe'nin dişleri dökülüyor çünkü daha güzelleri gelsin diye. Sizin dişleriniz döküldü mü arkadaşlar? Efe yine tırmanıyor. Efe bir yerlere gidiyor. Efe nereye gitti? Efe'yi bulmakta zorlanıyorum. Efe. Ve buldum. Kaydıraktan kayacak. <gasps> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle?
Atlayacağım.
Hadi atla bakalım.
Bu ama kaydırakın en üstünde.
Gerçekten. Efe yine tehlikeli tehlikeli şeyler yapıyor.
Sular
Efe atlıyor.
Çekim atlayamıyorum.
Efe atlıyor.
Atlayamıyorum.
Ay ay, asılı kaldı. <laughs> İnanmıyorum. Efe çıldırdı. Efe çıldırdı. Efe çıldırdı.
Bakın şimdi.
Bakıyoruz, izliyoruz.
Top havuzunda koşacağım.
Herkes izlesin. Nasıl yani?
Top havuzunda koşacağım işte.
Haydi bakalım.
Haydi.
Ay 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 ay. Neler neler.
Bir daha, bir daha koş.
Haydi bir daha.
Burada siz turuncu koyuyor musunuz?
Allah. Turuncu. Görüyor musunuz arkadaşlar bir yorum?
Ben koyuyorum.
Nerede var turuncu? Göster arkadaşlarına da.
Hemen.
Hadi. Ben gerçekten turuncu top görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Efe bulmuş galiba. Bakar mısınız? Burada sizce turuncu top var mı? Ben hiç görmedim. Bakın. Efe bir şeyler getiriyor.
Bir turuncu.
Şaka yapıyorsun.
İki turuncu.
İnanmıyorum.
Üç turuncu.
Efe'nin en sevdiği renk turuncu.
Au!
Telefonu düşürdük.
Au!
Kırıldı mı sizce?
Hemen çıkıyorum, alıyorum hemen. Arkadaşlar ona bir Sıkışmıştı ama birisi şuna binelim. Öylece ama yeter. Şimdi sana anlamı göstereyim mi sana?
Hadi göster bakalım.
Terledim ben sesim için.
Evet arkadaşlar, Efe çok terledi sizin için. Ama yine de vazgeçmiyor. Size bu güzel parkı göstermek için uğraşıyor. Çok aşırı terledi. Değil mi oğlum?
Ağlıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi.
<laughs> Bakın. <gasps> İnanmıyorum Efe. <laughs>